yirmi sıfır olacak galiba.
<laughs>
Merhaba değerli futbol severler. Şahane bir atmosferde müthiş bir maç bizi bekliyor. Bu stadyumda tam bir futbol şöleni yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
E.
Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumları.
Abi aradan çok güzelsin be. Bu bir.
Gol.
Ve top ağlarda gol!
Ver.
Çok hızlı bir golle öne geçtiler.
Oğlum saçlara bak.
O benim prime saçlarım abi benim.
Bu maçın ilk golünü attılar. bir sıfır.
Yeni aldım. elli bin coin.
Pas düşündü. Kaleyi düşürebilir.
Ah.
Hadi be.
Birebir pozisyonda
Geçmez sandım ha.
Ahmet'in öyle bir iddiası olmadı.
kurtarıyor.
Tabii tabii ben bugün golcü kanat tarafından uyanmadım.
Ön direğe doğru iyi bir orta.
Çok kötü açtık ya.
Gelen ortayı takip etti ve topu yumrukladı.
Yap bunu.
Çerçeveyi bulabilecek mi?
Süpersin.
Ya.
Ama biz de yani birileriyiz yani.
Kısa sürede bir gol daha buluyorlar.
Hmm.
Ahmet ne ara kırk oldun lan?
Oo kırk olmuş.
Kanka arka planda gelişiyorum. Antrenman yapıyoruz.
Şimdi skor iki sıfır alacak. Orta fırsatını değerlendirebilir.
Ah Ahmet atamadım ya. Sana hiç bakmıyordum.
Ceza sahası içinde soğukkanlı bir
Kaleye vururum diye
Olsun.
müdahale.
odakladım kendimi.
Vursaydım bari çok çektin ya.
Ya işte.
Şimdi rakip kaleye doğru ilerleyebilir.
Önüm açık olsun diye düşündük. Oradayız be.
Ve kaleci karşı karşıya pozisyonda reflekslerini konuşturdu.
Bu tür kurtarışlar rakibin sinirleriyle oynar.
Ceza sahasına derin bir top gönderdi.
Pardon.
Topu kullanamadılar.
Ah be oğlum enti.
Uyudum biraz.
Bravo abi. Emirhan aradan. Çok
Çok güzel Emran.
Aradaki boşluğu düşündü.
güzelsin be.
Getir bunu golcü.
Kritik bir fırsat.
Bravo.
Yüzde yüz diyorum ya.
Ve top ağlarda. Farkı üçe çıkarıyorlar. Durmaya niyetleri yok gibi.
Birazdan.
Sırasında top kaybı.
Dün Hasan da öyle hepsini çevikliğe bastım diye orta sahada top kaybedip duruyordu ama. <laughs>
Hasan Ozan Tufan ya beli dönmüyor Hasan'ın.
Hayır ya böyle atma ama.
Bir de diyor ya, sakin olsanız da vermem.
<laughs>
Hücum bölgesinde bir pas arasıyla topu kaptı. Kaleci inanılmaz
Ah.
Kanka
Karşı karşıya değildim ama.
kurtardı.
Be Bencil forvet.
bak oran oran düştü kanka ya harbi.
Kanka karşı karşıya değildim.
Arka direğe kessen goldü ama oran düştü yani.
Kullanmayı tercih etti.
Şimdi keseyim. Abi nereye kesiyor bu ya?
Yok kanka.
Gönderdiği yer
Ortalara vermedin ya o gitmiyor. Ben de denedim onları da.
iyi takip ediyor ve
Ben de vermedim. Ortalara gitmiyor.
Şimdi karşı karşıyayım.
aradan gönderilen topla buluştu.
Oo kanka.
Düştü ya.
Oo.
Kanka yüz yetmiş beş oldu.
Doydu ya, gole doydu ondan.
Pas atacağım abi sana. Adamlar çıkmasın da kanka.
Vuruşunu yapabilecek mi?
Adam yüzüyle tuttu topu ya.
Kaleci muhteşem bir kurtarış yapıyor.
Güzel bir vuruş yaptı ama
Ne diyorsun ya?
Şimdi büyük tehlike.
Of of of.
Ne diyorsun ya?
Bravo.
Muhteşem bir gol!
Kokucu.
Voleyle defalarca izledik bir gol atıyor.
beş şut üç gol. Kanka beş şut diyor. Ne diyor?
Kanka demek ki değil ama karşı karşıya.
Fark açılıyor.
yüzde altmış oldu.
dört sıfır.
Ahmet YouTube'a malzeme çıktı, hadi iyisin.
<laughs>
Kaçırmayan forvet.
Abi beğeniyor musun videoları?
Pas olabilir. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Şey gireyim de beğeneyim.
Abi yapma ya, beğen
Takip ettim de.
Izle sen.
ya. Oo abi geç kaldın.
Zorla zaten abone oldurtturduk sana.
Ve önemli
Abi zaten video altı dakika ya.
Yani istemiyorsan söyle.
Video zaten altı dakika sekiz dakika biri.
havadan çok ince bir top.
O iki dakikaya beğenirim yani.
Şunları abi izleyelim ya. Abi izleyelim bunları lütfen ya. Bak.
Ve top
Tamam.
Bak.
ağlarda. Gurur kırıcı bir durum.
Bak gurur <laughs> spiker diyor, gurur kırıcı bir durum.
Bu topun geçmesine izin vermiyor.
Alır.
Oğlum bana atma, transfer yapıyorum.
Ya ne ne transferini yapıyorum, bırak bizi bize ya.
Ne transferi yapıyorsun oğlum?
Şimdi kanattaki boşluğu kullanacak.
Orta saha.
Yap bunu.
Yap bunu Emirhan.
Aha.
Yap Emirhan, vur ya.
Şöyle vuracaksın ya.
Plaseyi
Ah!
Kanka oranlar çok
Oh.
dışarıdan dışarıda.
düştü ya.
İyi bir denemeydi.
Düştüm ya. Evet abi o da yeni oynuyor zaten.
Aynen abi, sen ilk defa oynuyorsun.
Yeni başladı.
Bu pası engelliyor.
Şey Çağlar orta saha transferi yapıyor diye seni atacak diye düşünme yani.
Var o da olur da yani kasma.
<laughs> Evet. Yoksa performansını veremezsin.
Ahmet.
Ah bravo.
Tekrar top kaybı geliyor. Takım arkadaşı için harika bir top
Yap abi. Bitir.
Yap bunu mesela.
gönderdi.
Süpersin.
Aynen öyle. Orta saha transferi iptal mesela şu anda.
Bravo abi.
Adamlar çıkacak ya. otuz altı dakikada altı gol atılır mı ya?
Bak milletin milletin Discord'u yok ya.
Mücadele.
Şimdi.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Şimdi şimdi şimdi.
Tehlikeli pozisyon ve top ağlarda.
Süper Emirhan. Bravo.
Gol geliyor.
Ay bak Hasan mesela şu basitlikte oynasa var ya, bizi bambaşka bir seviyeye taşıyacak ya.
Bu bu ya skorlar hep böyle olacak.
Evet evet ya, Hasan orada
Hasan şey mi kanka?
Bu pası kesiyor.
ayak dışı atacaktı mesela, top bana gelmeyecekti.
Ayak dışı atmazsam olmaz.
Bak Hasan orada mesela ayak dışı atacaktı, top bana gelmeyecekti. Of bitir abi.
Tehlikeli bir alan ve
Oy.
Ah be.
savunmayı
Ah lan.
Bitiremedim ya.
geçemiyor.
Anladın mı? Hasan orada ayağının dışıyla falan bir şeyler yapacaktı. Sonra diyecekti ki kanka ayak dışı vermiş bana oyunu ya.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Şut fırsatı.
Çok güzel lan. Uy.
Evet.
Oy.
Bu bu sol kanat kim
Buna gidiyor evet.
Ya bir
ya?
Bir gol daha
Bu ne ya?
Bunlar niye çıkıyorlar kanka?
geliyor. Fark tarihi bir noktaya doğru gidiyor.
yirmi sıfır olacak galiba.
<laughs>
sansürsüz yayınlayamadık. Videonun başlığı bu.
<laughs>
Kaleci bu topu çok iyi takip etti.
Yok ya, videonun başlığı şey kırk beş dakikada sekiz gol. Ama sekiz sıfır skorboardu ile birlikte.
Şey, şey koy ya. Hmm, adamın adını unuttum ama.
Derinlemesine bir top gönderdi. Zorlansa da köşe vuruşundan gelen topu kurtarıyor.
Abdullah Avcı'yı mı koyayım? Rakip içimize girdi.
Biz yaslanmadık. Yaslat, yasladılar bize.
Ne diyorsun ya Ahmet? Duman
Rakip kaleye doğru
Oha
çıkıyor arkandan.
hareketli ilerliyor.
oğlum.
Dur artık ne olur.
<laughs> Kanka sen gaza verince ben duramadım.
Galatasaray Beşiktaş maçı Jurasek son dakika.
<laughs> Harbi Jurassic gibi oldum. <laughs> Çizgiye indim dışarı çıktım.
Son düdüğünü çalıyor. Ve hakemin düdüğüyle maçın ikinci yarısı başlıyor.
Orada
Kötü olmuş moruk.
Ve orta sahada üst üste top kayıpları izliyoruz.
Tamam.
Orta sahada top bir o takımda, bir bu takımda.
Takım arkadaşının önündeki boşluğu düşündü.
Ah.
Ah be.
koyayım ha.
Tehlikeli bir ara pası denemesini rakip zamanında seziyor.
Hassas pas atsaydım keşke. O çok iyi bot.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
Vur.
Şut fırsatı var.
Ah Ahmet sana atayım dedim sen bana orada pas vermiştin. İadeyi ziyaret.
Tamam gol.
Hem sen golünü at. Senin için gol atmak.
Ve top ağlarda.
Ya atar ama bu adam bugün böyle bir adam bak bak görüyor musun kaleci?
Bir bozuldu. yirmi yedi.
üç çizgi.
Oğlum siz ne kadar yüksek seviyeniz var. Ben kaç seviye bilmiyorum da.
sekiz, sekiz şut beş gol.
Diaby.
Bu adam örüyor ya buraları.
Git git git.
Bitir.
Yap bunu.
Ha.
Görebilir.
Çok güzel.
Bravo.
Şimdi şimdi öğreniriz kaç olduğunu.
Öğrendik.
Evet.
Sen kimi tutuyorsun orada acaba orta saha olarak?
Uzat böyle.
Ha, yeter artık.
Şimdi kontratağa çıkabilirler.
on tane attık diye. Abi bak bak abi. on tane attık diye abi. Daha barley vurmayın.
Şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu.
Kanka.
Ah Ahmet ya.
Ben bir şey diyeyim mi?
Rekor yapacağız dur.
Alta vuracağımı tahmin eder diye yukarı vurdum. Kaleci yukarı çekmişti ya.
Mal sürekli yukarı çekiyor yeni.
Gösterdiler fakat biraz da şansa ihtiyaçları var.
Evet. Harbi rekor geliyordu olmadı. Evet.
Erikson ve rakibi için
Sür abi sür.
Bende.
tehlikeli bir top, takım arkadaşı yetişebilir.
Ne diyorsun ya?
Bitir bitir bitir.
İsabetli bir ara pası.
Ah düştü gene ya.
Allah.
Kanka çok yavaşlıyorum ben ya.
Birebir pozisyonda mutlak golü önledi.
Zor top sürüyorum ama.
Kesinlikle. Belki başka bir kaleci olsa bunu kurtaramazdı.
Onu da yapmadı mesela.
Oo.
Allah Emirhan bomboşsun.
Tehlikeli pozisyon.
Aa, bravo.
Ah.
Hadi.
Ananı sikeyim.
Bilemezsek. İyi.
İnanılmaz.
Oğlum adamlar heyecan yaptı kaleyi görünce.
Salaklar ya. Adamın ismi Yahya kanka daha ne olsun ya.
<laughs> Adam isimden zorbaladı ya.
Yakına gönderiyor. Evet,
Kanka ya.
Salağa bak.
Oo.
Yani o Yahya mal değil de ne ya?
Bir hareket altında başka bir offside oldu.
Köyden FIFA oynamaya çalışıyor ya.
Kornerden faydalanamadılar.
Ya oğlum niye milleti köylü diye aşağılıyorsun?
Bölgesi belli bir zamanda
Köylü milletin efendisidir bilmiyor musun?
E ben de öyleyim.
yaptı. Ve top
Ah siktir Ahmet
Oo.
Ya olmadı ya.
ya. Senin yüzünden gol yedik ya.
ancak bu gol muhtemelen onlar için yeterli olmayacak.
Şu an Mehmet olsaydı bir söke esprisi patlardı burada da.
Seke life.
Peki.
Söke.
<laughs> Seke.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Yakalayamaz ya çocuk.
Yap yakın.
Kritik bir fırsat.
Kanka ya.
Çok iyi.
Oy.
Gol, gol, gol!
Hadi bir tane daha bir tane daha.
Hat-trick yapıyor.
Çok az attık ikinci yarı ya.
Müthiş bir performans.
Evet evet. Hızımız kesildi.
İlk yarı sekiz, ikinci yarı sekiz, on altı olması lazım.
Koşu yolunu
Oo kanka.
Oha oğlum.
Oyuna bak ya. Bokentum ya.
Oha.
mutlak gol pozisyonuydu. Ama
Kanka sus, momentumdan ağzını açma bari ya.
kaldı.
Oğlum biz iyiyiz lan.
Bir hamleyle pas arası yaptı.
La bizi kim alabilir ama?
Bravo lan hemen o. Hocam.
Hocam.
Öldürdü oğlum beni.
Talihsi doğrudan rakibine temas ediyor.
Yahya yaptı bir de ya.
Kart beklentisi var.
Böyle Yahya mı olur ama?
İstediği yerden pas az farkla taca çıktı.
Ya Çağlar yavaş.
Bu muydu Emre? Ah benim sarım varmış.
Tam beş gol attığı maçta M V P olamayacak ya kırmızı yediği için.
Ani bir kontratak şansı. Nefis kurtardı.
Yemedim ya.
Karşı karşıya gole izin vermedi.
Olağanüstü bir kurtarış. Topu hatasız takip etti.
Topu ceza sahasına gönderiyor.
Hadi. İndir ama onu.
İndirdim ya, top indi bile.
İndir oğlum.
İndi indi.
Sen de o. Hocam nasıl geçiyor o top oradan oraya?
<laughs> Hoca, hoca ne yaptın?
Aha.
Ve bu pas istediği yere gitmiyor.
Aa, bitti.
Ya.
Ve hakem maçı bitiren düdüğü çalıyor.
Başaramadık.
Merhaba sevgili futbol severler. Bu müthiş stadyumda son
Bakıyorum. Gelmedi.
Hayret.
derece keyifli bir
yetmiş.
yetmiş.
Daha düşük.
Daha çok
Daha
mücadele bizi bekliyor.
altmış altı.
Tribünler
altmış altı
Yani daha düşük.
dolu ve artık her şey hazır.
yetmiş, altmış altı.
Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız.
Yani yedi sekiz ping oynadı bende. Sende de beş ping arttı.
Bugün hep birlikte Clubs'taki ilk yükselme maçlarını takip edeceğiz.
Risko ne güzel gidiyor ya. Bizim olay mı acaba?
Tehlike.
Hay amına.
Top ağlarda!
olsun.
İlk dakikalarda golü bulmayı başardı. Orası top taca çıkıyor. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Emirhan.
Atarsa skoru eşitler.
Gel yap bunu. Oh.
Hadi be.
Bravo bravo. Çek, çekti galiba.
Bu şutu güzel kurtarıyor.
Olabilir.
Yakındaki arkadaşını tercih etti.
Ay vur.
Yap bunu.
Şut denemesi.
Oy,
Oh.
Ah be, çok güzel.
bunu çıkartma.
Nefis bir hareketle rakibini geçti.
Oo.
Adam iyi ya. İyi, iyi oynuyor.
Alme.
Offside
Osman hissettirmeye başladı ya.
Şimdi değilsin.
Pozisyon müsait.
Değilim de.
Hadi be oğlum.
Rakibinin şutun,
Ama
Olur olur.
rakibin yakaladığı hücum fırsatını engellemeyi başardılar.
Ananız geç kaydık.
Olur olur dayı.
yoruldum.
Bravo. Git bakalım.
Gidin siz beraber.
Aradan çok
Aynen.
Yaptın.
At, atmadan
dengeli bir pas.
Yaptın kaptan.
gelme.
Bravo be.
Bak gol.
Helal be, helalsin be.
Golcüm benim golcüm.
Top ağlara gidiyor.
Öldüm amına koyayım hadi.
Bu topu kesmeyi başarıyor.
Ah.
Rakibe topu kaptırmamak için mücadele veriyor.
Sürpriz.
Vallahi sürpriz. Bravo.
Ve şimdi bu topu
Çok iyi.
Sakin abi.
kaybediyorlar. Topu ileri taşıyorlar ve pozisyona girmeye
Attın
Yap Ahmet bunu.
Tamam
çalışıyorlar.
attın attın attın.
Ahmet de.
Ya niye soluma aldım bu topu ben ya?
Elleriyle kontrol ediyor.
Kendi kendine aldı topu ya bu arada soluna.
Bu geldi sanki bana.
Şey yaptın ya.
Hmm.
Fark eder o.
Sola gitti.
Kornerden ceza sahasını ortaladı.
Lan kale alama onu ya.
Right yok mu?
Ön alanda baskı sonuç veriyor.
Ve topu kaybederek bu
Bravo bot.
At artık ama.
hücumdan eli boş dönüyorlar.
Evet.
Aa hocam mal mısın?
Allah'ım ya.
Tek.
Ya işte o para o kadar o gelmiyor ki zaten.
Ve hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor.
Bitiyor hemen amına. Geçmiyor ya.
Abi tenis tenis maçına döndü ya.
Evet. Eyvah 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 eyvah.
Sıyrıldı ve fırsat
Ya.
Oradayım.
Oo, hocam
yaratabilir.
Ha.
hocam çok sert.
Hakem düdüğünü çalıyor.
Ne?
Nasıl yani?
Ne?
Oo, gol
Kritik bir sert
Ne alaka?
yapmışlar.
Nasıl yani?
Öncekinde yapmışız ya.
Baraja geçeyim mi? Şuraya.
Geç de.
Arkaya pas atar ha. Neyse.
Ya vuracak da.
Güzel güzel.
Friki çok iyi kullandı.
Ha.
Muhtemelen en doğru olanı yaptı.
Bizde bizde. Çekme ama topu.
Rakibin bu topunu geçirmiyor.
Hadi.
Yapma.
Yapma.
İşte bir kontra şansı.
My bad ya. Of ya.
Enti enti.
Kez daha öne geçiyorlar.
Olsun olsun.
Açacağız şimdi.
Ya nesin sen amına koyayım ya.
Bizde o. Sakin sakin. Aa nasıl?
Hakem faulü verdi.
Hocam sen salak mısın ya?
Hocam ama harbiden ya.
Faul diyor. Her şeye faul. Adamlar
İlla yedirtecek bize ya.
Tamam attıracaksın ya. İlla attıracak yani.
zaten
Böyle bir şey.
Yapıyla oynuyoruz ya.
Emre sen de diğer köşeye gitsene. Gerçi pas verir ya. Kal kal orada kal.
Yo vuracak bence ya. Yine vuracak da.
vuracak vuracak böyle bir yer bulmuş. Ben olsam ben de vururum.
Yapıya karşı mücadele ediyoruz ya.
Atamayacak ama.
Neye ayırıyorsun?
Gerçi çok ufak biri var barajda ya.
Cetvelle mi ölçüyor? Ce cetvelle mi ölçüyor amına koyayım ya?
Hı.
Friki iyi kullandı ama kaleci nefis bir kurtarışla gole izin vermedi.
Onu sikeyim ya.
Ya şu kaleciyi böyle oynattığımda mal gibi iki saat düşünüyorlar ya.
Ceza sahasının içine doğru kullandı.
Allah'ım ya. Emre koş lan. Ah.
Şutun gitmesine izin vermiyor.
Sakin atalım bunu.
Ve şimdi karşı hücum gelebilir.
Çok iyi gidiyoruz.
Bitirdim.
Helal hadi oğlum.
Şimdi bir kontratak fırsatı.
Bravo.
Gol.
Of. Bir an çıkacak sandım ya.
Gol! Şimdi durum berabere.
Yok.
Kesmeyi başarıyor. Ogawa. Zamanını
Oğlum çok kötü attın ya.
Ha, abi.
Aha.
kazandı.
Hadi.
Ha.
Doğru zamanlamayla pası kesmeyi başardı.
Bravo Ahmet.
Çok güzel oğlum.
Öne geçirebilir.
Çok güzelsin
Çok iyi.
Helal be.
be. Bravo lan.
Çok iyisin.
İşte bu be.
Geçiren golü attı. Şimdi bu golün haklı sevincini yaşıyorlar. Normal sürenin sonlarında kritik bir golle beraberliği bozuyorlar.
Bizim teknik direktör kim abi? Pascal Nouma mu?
Ve kademedeki takım arkadaşı
Çok iyi.
Sakin.
sayesinde topu kazandılar.
Koşarım.
İyi bir pas denedi.
Çaprazdan vur.
Kaleye düşürebilir.
Vur vur. Bravo.
Ah.
Hadi be.
Sakin indireceğim. Varım yine.
Ahmet'e.
Gittim.
Kilidi
Çağlar gel.
Uçuyorum Ahmet.
Çağlar aldın.
pas gönderiyor.
Abi çok iyi.
Olmadı. Yap bunu şimdi.
Büyük fırsat.
Bravo ah
Ah. Ah
Hadi be.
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 Gönderemiyor.
Abi gel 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 gel.
Var Emirhan, var Emirhan. Çok güzel.
Çok güzel.
Siz gidin ben arkadayım.
Çağlar git.
Bu pası iyi gördü.
Attı ki onu.
Hocam ya.
Ah be.
Olur olur. Alper abi arkada senin. Çok güzel abi.
Duraklama süresi en az üç dakika olacak.
Emrah sen de ah.
Nasıl alamaz onu?
Havadan çok tehlikeli bir top.
Oh be.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Hallettim hallettim hallettim.
Oyuncunun sarı kartı var. Bakalım
Allah'tan sarım bu- evet Allah'tan sarım vardı bu arada.
Kırmızı gördü kardeşim ya.
Sarım olmasaydı devam ederdi. İkinci sarıdan gittim çünkü. Yemeyin beyler, bakın yediğim kırmızı bir işe yarasın, yemeyin.
Ve şimdi rakibini arkasında bıraktı. Boşa
Ya orospu çocuğu nesin sen ya?
Hoca bitir artık hoca.
<laughs>
<laughs>
Bakalım Emirhan. Aradan aradan.
Bitir artık.
Ah be.
Aa oğlum attım lan.
Ah lan Çağlar.
Ben attım diye
Bitti.
Ya
şey yaptım. Bitti bitti.
Bitti bitti.
karakterin en büyük- en uzun koşusu olabilir ya.
Bitti bitti.
son düdük geliyor.